Hey Hüneyra, bir bardak su alabilir miyim?
Kaç kere söyleyeceğim sana? Benim adım Hüneyra değil, Hümeyra.
Adını her neyse, ben Hüneyra'yı seviyorum. Söylemesi daha kolay. Zaten Hüneyra sana daha çok yakışıyor. Hmm, o kadar hünerin var sonuçta. Kimseyle konuşmuyorsun ve hep üzgünsün. Bunlar hep hüner değil mi?
Bak, kim olduğumu düşünmene gerek yok, tamam mı?
Hmm. Duymuştum ki Mopal'de misafirlere iyi bakılıyormuş.
Evet, bakılır. Ama sadece hadlerini aşmayan misafirlere.
Uuu. Tamam tamam. Üzgünüm. Sadece seni keyiflendirmeye çalışıyordum. Bak. Biliyorum şu sıralar zor bir dönemden geçiyorsun. Ama böyle üzülmeye devam edersen sıkıntın daha da büyür.
Senin sorunun nedir acaba? Anlamıyor musun? Seninle konuşmak istemiyorum. Neden beni takip edip duruyorsun ha? Bak, lütfen git buradan.
Ama...
Lütfen hemen gider misin buradan? Seni kıracak bir şey söylemeden hemen git lütfen.
Ama bak...
Söylediklerimi anlamıyor musun? Git buradan diyorum sana. Hadi git.
Hümeyra!
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne sanıyorsun kendine ha? Geldiğinden beri işin gücün dalga geçip eğlenmek. Hepsi tamam ama bu tavırların hoş değil. Ben Gaffur Ahmet Sıddık'ın kızıyım. Bu evi sana dar ederim.
Kes sesini! Sadece sus! Kendini ne sanıyorsun? Ha? Güzellik kraliçesi mi? Dünya güzeli misin? Sen Bhopal'in en güzel yirmi kız arasına bile giremezsin. Sana yaklaşmaya çalıştığımı mı sandın? Hanımefendi, elbisen yanmak üzereydi. Benim hatam seni kurtarmaktı. Eminim özür dilemişsindir. Duyamadım da. En azından bir özür dile. Ne yemek istersin?
Şimdi bir şey desem çok konuşuyor diyeceksiniz. Allah şahidim. Bütün dünyayı gördüm ama senin kadar utanmaz, aşağılık bir kadın daha görmedim. Burada aşağılanıyorsun sen. Hem de çok fena aşağılanıyorsun ama hala buradasın. Neden gitmiyorsun? Sersem.
Biliyorum. Beni kışkırtmaya çalışıyorsun. Bu sefer isteseydim ağzının payını da verebilirdim. Ama bu sefer benim için tek bir şey önemli. O da Raşit'in sağlığı. İnsanların sözleri değil.
Birazcık utanman olsaydı sözüme kulak verirdin. Senin gibileri iyi tanırım. Bu kadar da yüzsüzlük olmaz ki. Ama senin için ne fark eder? Seni ahmak. Ne kadar da utanmaz bir kadın. Ah! Ah! Ah!
Raziye, ölüm seni de bulabilir. Sen de Raşit'in düştüğü duruma düşebilirsin. Ölüm sana da giderek yaklaşıyor. Unutma, gözüm üzerinde.
Canımı almaya çalışan kim Allah bilir. Raşit bugün bu halde. Allah korusun. Yarın bana da bir şey olursa, yarın ya başıma bir şey gelirse.
Nikat, acı biber turşusunu koydun değil mi?
Evet abla, sadece bazlamanın konması gerekiyor.
<laughs> İkisinin de şaşkın suratlarını görmek istiyorum.
Çok haklısın. Hem abla, o anki şaşırmış ifadelerini görmek çok eğlenceli olur değil mi? <laughs>
Çok heyecanlıyım. Nikat, şöyle yapalım. Telefonla şaşırmış suratlarının fotoğraflarını çekelim, tamam mı?
Hadi bana da söyleyin. Kime sürpriz yapacakmışsınız bakalım ha?
Anne aslında benle Nikat, İmran ve Ferhan abime öğle yemeği koyduk. Onu götüreceğiz.
İnşallah. Ama giderken dikkatli olun. Umarım şaşıranlar siz olmazsınız.
Neden?
<laughs> Yani demek istediğim, siz oraya gittiğinizde İmran ve Ferhan dışarıda olmasın. Toplantı için falan canım ha. <laughs> O zaman yemeklerde israf olur. Ayrıca yemeği onlara götürürken harcanan para da var.
Aa, anne öyle bir şey olmayacak. Ben İmran'la konuştum. O ofiste.
Aa, bakalım neler yapmışsınız. Aman Allah'ım, ne yaptınız siz? Bilmiyor musunuz Ferhan köfte sevmez ki.
Anne, Ferhan ben yapınca köfteyi de seviyor.
Ben hiç yediğini gör...
Biliyorum anne. Daha önce de yaptım. Ferhan çok severek yedi. Zamanla eski alışkanlıklar değişiyor.
Anne, bu senin yemeğin. Bak şuradaki rafta. Yersin. Biz kocalarımızla birlikte yiyeceğiz. Hı? Gidelim mi?
Evet. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Abla, şu esmer kuru kız bile çok konuşmaya başladı. İki kardeşi ayıracağını söylüyordum. Ama bunlar üvey kardeşken gerçek kardeş oldular. Ne olacak şimdi?
Bu dünyada her şey Hasane'nin istediği gibi olur. Üvey kardeşler asla birlik olamaz. Tek ihtiyacım saldırmak. Bunun için de doğru vakit bekliyorum. Bir saldırı. Sonra da tek seferde icabına bakacağım.
Raşit. Allah aşkına aç gözlerini. Allah aşkına Raşit.
Ben ölüyorum Raşit. Raşit. Uzak dur benden.
Şirin, ben sadece...
Beni anlıyormuş numarası yapmayı bırak. Bütün bunlar senin yüzünden oldu Dilşat. Raşit senin yüzünden bu durumda. Oğlum bu zor günümde benden uzakta. Hepsi senin yüzünden. Oğlun ve sen Raşit'e o kadar çok acı verdiniz ki bugün bu hale geldi işte. Buraya adımını atar atmaz beni oğlumdan ayırdın. Oğlun bu eve adımını bile atmadı. Asaf Raşit'i sadece sözleriyle o kadar incitti ki. Beni bırak. Belki Raşit hepimizden kopup gidecek.
Neden bunları söylüyorsun?
Neden mi? Raşit bana söylemedi mi sanıyorsun? Bana söylemez mi? Ben onun karısıyım. Raşit bana Asaf'ın onunla nasıl konuştuğunu söyledi. O bu şoku kaldıramadı. Biraz olsun bana acı. Bana acı.
Şirin, lütfen. Lütfen. Bunları söylemenin zamanı değil. İkimizin de Raşit için dua etmesi gerek.
Bana ne yapacağımı öğretme sakın. Duayı sen et. Kendin için. Eğer Raşit iyileşmezse Allah'a yemin olsun seni öyle bir lanetleyeceğim ki Dilşat. Onun yüzünü asla göremeyeceksin.
Şirin, şu an şokta olduğunu biliyorum. Ama bu istediğini söyleyebileceğin anlamına gelmiyor. Raşit iyileşecek. Hiçbir şey olmayacak ona. Tamamen iyileşecek. Hem sen beni bırak. Raşit de oğlu Asaf'ı görecek. Doğru duydun Şirin. Oğlum elbet babasını görmeye gelecek.
Asaf gururumdur. Annesinin boynunun bükülmesine izin vermez. Babasını görmeye kesinlikle gelecek. Bana kızgın olabilir ama asla bana sırtını dönmeyecektir.
Raşit. Raşit gözlerinin açıldı. Raşit'in gözleri açıldı. Nüshet! Nüshet kızım, baban gözlerini açtı. Ayhan! E, yenge Raşit gözlerini açtı.
Öyle mi? Harika, çok güzel.
Allah'a şükür her şey yolunda.
Allah'a şükür gözlerini açtı. Raşit. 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 Bir şey söyle Raşit.
Raşit?
Raşit, kendini nasıl hissediyorsun? Yenge, bir şey söylemiyor. Raşit.
Ben, ben gidip doktoru arayayım.
Raşit. Raşit bir şey söyle. Raşit.
Doktorla konuştum. Raşit'in tamamen iyileşmesinin biraz vakit alacağını söylüyor. Sanırım şoktan. O tamamıyla kurtulamadı. Raşit en azından gözlerini açtı.
Hanımefendi, biraz önce Asaf Bey ve Zoya Hanım geldiler.
Asaf. Ahmak. O ahmak neden geldi buraya?
Yenge, Asaf neden geldi?
Belanın sebebe ihtiyacı yoktur Şirin. Onun gelişi bela demek.
Asaf. Ah. Canım oğlum.
Asaf abi.
Nüzhet. İçeri gir canım. Gir içeri.
Tamam.
Geleceğini biliyordum. Geleceğine inancım tamdı Asaf. Onlara demiştim. Oğlum benim gururumdur. Beni boynu bükük bırakmaz demiştim. Asla mahcup etmez. Asaf. Artık gitmeyeceksin öyle değil mi? Zoya.
Bunu ancak sen yapabilirsin Zoya. Sadece sen. Asaf. Allah'ın lütfuna bak. Sen eve adım atar atmaz. Baksana. Raşit gözlerini açtı. Gel oğlum. Gel de babanı gör. Bilinci tamamen açılmadı ama... Ama eminim senin geldiğini anlayacaktır. Hadi Asaf. Hadi. Hadi Zoya. Gidelim.
Haklıyım Şirin. Bela geldiği zaman yalnız gelmiyor. Akrabalarını da getiriyor. Önce anne, şimdi de oğlu eteğinden tutup geldi. Hepsi bu. Artık evi onlar yönetecek Şirin. Korkuyorum ben Şirin. Allah'ım. Şirin, sen ne olacaksın?
Asaf. İçeri gel. Raşit. Raşit bak kim geldi.
Asla seni görmeye gelmeyeceğim. Ölsen bile gelmeyeceğim.
Dostum? Merak etme dostum. Tamamen iyileşeceksin. Yakında iyi olacaksın. Sen ve ben geçmişte olduğu gibi bol bol sohbet edeceğiz, tamam mı?
Raşit, sen hep beraber olmamızı istemiştin. Gördün mü? Hepimiz yanındayız. Hem Asaf'la Zoya da burada. Bak Raşit, hepimiz artık aynı çatı altındayız. İstediğin gibi. Hepimiz yanındayız Raşit. İyileşeceksin elbet. Endişelenmene gerek yok Raşit.
Görüyor musun Şirin? Eminim sen de duydun. Hepimiz dedi. Hıh. Bu büyücü yavaş yavaş evine, kocana ve sana ait olan her şeye hükmediyor. Raşid'in bilinci kapalı. Ayan da evde yok. Allah bilir böyle bir durumda evde neler olacak. Özellikle de senin sonun ne olacak?
Asaf, gel oğlum.
Ben dışarıda bekleyeceğim.
Merak etme Raşit. Hemen getireceğim onu. Asaf. Nereye gidiyorsun Asaf?
Sen bana gelip onu görmemi söylemiştin anne. Gördüm. Şimdi de gidiyorum.
Ama ama daha baban iyileşmedi Asaf, öyle değil mi?
Buraya onun için gelmedim anne. Senin için geldim.
Asaf, benim için geldiysen o zaman benim için kal oğlum.
Anne, ne söylediğinin farkında mısın? Onlarla aynı dünyada yaşamam bile yeterince kötü ve sen onlarla aynı çatıyı paylaşmamı istiyorsun.
Asaf, en azından baban tamamen iyileşinceye kadar burada kal lütfen.
Anne.
Teyzem haklı Bayhan. Onu bu halde burada bırakıp gitmememiz gerektiğini düşünüyorum. En azından iyileşmesini beklemeliyiz. Gördün değil mi? Hiç cevap vermiyordu. Çok kötü bir durumda. Doktor hayati tehlikesinin geçtiğini söyleyene kadar onu burada yalnız bırakmayalım lütfen Bayhan. Burada kalmalıyız Bayhan. Bak buraya kadar, buraya kadar gelmişken bunu yapmalısın Bayhan.
Asaf, bu sefer hiçbir ilaç, hiçbir dua işe yaramaz. Ama senin varlığın çok işe yarar. Lütfen kal Asaf, lütfen. Asaf, burada kalışını ayarlayacağım, tamam mı? Nüzhet, Nüzhet.
Evet.
Nüzhet, lütfen abine bir oda ayarla.
Tamam. Hadi. Umarım aynı odayı paylaşmayı sorun etmiyorsundur.
Hayır hayır, hiç sorun değil. Hatta ben kimseyle bir odayı paylaşmadım. Aslında benim hiç kardeşim yok. Benim için yeni bir tecrübe olacak bu, merak etme.
Tamam. Hümeyra abla.
Merhaba Hümeyra.
Abla, şey, ah, Zoya ve Asaf abim bir süre burada kalacaklarmış.
Hey! Ne oldu ona?
Şey, abim gittiğinden beri Hümeyra ablam ne konuşuyor ne de gülüyor. Çok değişti.
Anlıyorum. Hiç sorun değil.
Abim çok yakında dönecektir. Geçen sefer gittiğinde dört gün sonra gelmişti. Bu sefer sadece iki gün oldu. O, o en ufak bir şeye üzülüyor. Biraz inatçı değil mi? Ama o böyle yaptığı zaman bizim hepimizin üzüldüğünü düşünmüyor.
Şşt, şşt, şşt. Ağlama lütfen. Merak etme. Robert, yani Ayan yakında dönecek. Bekle ve gör. Bu sefer ona öyle bir ders vereceğiz ki bir daha evi bırakıp gitmeyi düşünemeyecek bile, tamam mı? Hı? Artık ben buradayım. Merak etme sakın. Benim adım Zoya Faruki. Bunu biliyor musun? <laughs>
Ben gidip Asaf abime odasını göstereyim.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.